Herkese merhaba. Bugün beden eğitimi ve spor dersinin teorik derslerinden biri olan spor sakatlıkları ve ilk yardım konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk yardım çok geniş bir konu ama biz onu ne yapacağız? Biraz daraltıp spor sakatlıklarında kullanabileceğimiz başımıza en çok gelen konularda değerlendireceğiz. Şimdi ilk yardım dediğimiz şey nedir? Evvela onu öğrenmemiz gerekiyor. İlk yardım bilmek gerekir. Her vatandaşın bilmesi gereken önemli bir şeydir aslında. Ama tabii ki şöyle bir durum var. Eğer ilk yardım bilmiyorsak kesinlikle biliyormuş havasına girip de insanlara yardım etmemeliyiz. Bunlar ciddi olumsuz durumlara sebebiyet verebilir. Hatta var olan durumu daha da kötüye götürebilir arkadaşlar. Yani hiçbir şey bilmiyorsak, hiçbir şey yapamıyorsak bile 112 acil servis aramamız o hastanın hayatını kurtarabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi ilk yardım tanımı nedir? Herhangi bir kaza ya da tehlikeye düşüren bir durum esnasında sağlık görevlilerinin tıbbi yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması, durumun daha kötüye gitmesini önlemek amacıyla yapılan tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçle yapılan ilaçsız uygulamalardır. Burada ilaçsız örneğine, tabirine dikkat edelim. Yani biz sadece hastanın hayatının daha kötüye gitmesini önleyeceğiz. Kırık varsa kırığın daha kötüleşmemesini, kanama varsa kanamayı durdurmaya çalışacağız. Tabii ki dediğim gibi her şeyden önemlisi 112 acil servis aramamız. İlk yardım bilmiyorsak kesinlikle müdahale etmememiz gerekir. Ama öğrenmekte ilk yardımın fayda var arkadaşlar. Şimdi spor sakatlıklarının nedenleri neden başımıza gelir? Bunları önlememiz için neler yapmamız gerekiyor? Bundan biraz bahsedeyim size. Şimdi spor sakatlıklarını iki ana faktöre ayırmış. Kişisel ve çevresel faktörler, nedenler. Şimdi kişisel faktörler dediğimiz şeyler kişinin fiziksel yapısını daha çok kapsayan şeylerdir. Ne olabilir? Fiziksel etkinlikler olabilir. Yani yapılan fiziksel etkinlikler. Kişinin o branşa uygun olup olmaması fiziğinin, dayanıklılık, kuvvet, sürat, beceri, çeviklik bu tarz şeyler kişisel nedenlere girmektedir. Ayrıca boy, kilo, yaş ve cinsiyet. Yani şöyle örnek vereyim. 80 yaşında bir kişiyi kalkıp da 100 metre koşturamayız. Bu onun için çok olumsuz bir durum teşkil edecektir. Ya da kilo olarak değerlendirirsek şimdi biliyorsunuz halterde kilo olayı var. Şimdi kilosu uygun olmayan bir insana kendi sikletinde yarıştırmazsak bu da o kişinin sakatlanmasına, özellikle bel sıkıntıları, omurilik sıkıntıları yaşamasına sebep olacaktır. Çevresel faktörler ise daha çok çevreden kaynaklanan, aslında bizim pek elimizde olmayan ama önlem alırsak engelleyebileceğimiz şeylerdir. Ne olabilir mesela? Sporun tipi. Bu tamamen bizim elimizde. Yani sana uygun olmayan bir sporu sen yapmakla diretirsen tabii ki sakatlığa sebebiyet verirsin. Onun haricinde iklim şartları, havanın durumu, yağmur, çamur vesaire. Yani bazı spor branşları biliyorsunuz mevsim çok önemlidir.
Yani bu futbol için de geçerli. Çok aşırı derecede kar yağdığı zaman, buzlanma olduğu zaman biliyorsunuz futbol oynanmıyor. Bunlara dikkat etmek gerekir. Onun haricinde zeminin durumu da çok önemlidir. Çevrenin emniyetinin alınması çok önemlidir. Daha önce maalesef olumsuz durumlar yaşanmıştı bununla ilgili. Bir okulda basketbol potası öğrencinin kafasına düştü. Önlem alınmadığı için sallanıyormuş meğersem. Ya bu da o öğrencinin ölümüne sebebiyet verdi. Biz elimizden geldiğince ne yapacağız? Tabii ki önlemimizi almamız gerekir. Önlem almazsak bu tarz olumsuz durumlara karşılaşırız. Karşılaşırsak da ilk yardım uygulamayı bilmemiz gerekiyor. Bunların hepsi birer döngü. Bir eksik kaldığı zaman maalesef tamamlamak çok zor olacaktır. En çok sakatlık yaşanan, vücudumuzda en çok sakatlık yaşanan yerler var. Şimdi bunların başında diz eklemi gelmekte. Ondan sonra ayak eklemi, bileği. Diz eklemi dediğimiz yerler şöyle göstereyim. Diz eklemleri. En çok sakatlığı yaşadığımız yerlerden biri. Diz, dirsek ikisi. En çok sakatlık yaşanılan yerlerden biri arkadaşlar. Onun haricinde ayak bileğinin burkulması, kalça kasık, omuz eklemi, omuzun çıkması sonucu yaşanılan sakatlıklardır. Ayak uyluk, vertebra denilen omurilik arkadaşlar. Omurdan başlayıp kuyruk sokumuna kadar gelen omurilikten bahsediyor. Dirsek eklemi ve el bileği. Dirsekten bahsettik zaten. El bileği ve el rahatsızlıkları. Bunlar en çok yaşanılan sakatlık türleridir. Tabii ki her şeyden önce yukarıda bahsettiğimiz nedenleri göz önüne alırsak bu tarz sakatlıkların önüne geçmiş oluruz. Kendimize uygun sporu seçmeliyiz. Faktörlere, çevresel faktörlere dikkat etmeliyiz. Ondan sonra vücudumuzun spora uygun olup olmaması, dayanıklılığımızın, gücümüzün yerinde olması gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece sakatlıkların önüne geçmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi önemli konulardan biri, zaten bugün çok fazla detaylı anlatmayacağım. En çok başımıza, beden eğitim dersinde en çok başımıza gelen sakatlıklardan bahsedeceğim. Bunlardan biri kırık, çıkık, burkulma, kanamalar, bayılma olabilir ve bayılmalardan bahsedeceğiz. Şimdi kırık çıkık dediğimiz şey arkadaşlar, şöyle bahsedelim. Kırıklar, iki tane çeşidi var kırıkların. Biri kapalı kırık, diğeri ise açık kırık. Kapalı kırık dediğimiz şey vücut bütünlüğünü bozmayan, dışarıdan bakıldığı zaman kırık olup olmadığı anlaşılmayan kırıklardır. Açık kırıklar ise vücut bütünlüğünü bozan, yani kemiğin dışarı çıkmasına sebebiyet veren kırıklardır. Baktığımız zaman kırık olup olmadığını anlarız. Kapalı da anlamıyoruz tabii ki de, öyle bir sıkıntı var. Tabii ki anlamamızın bazı yolları var. Çok fazla acı hissedilir. Sızlama olabilir. Şişlik ve morluk oluşabilir. Bunlar kırığın Oluştuğunu gösteren etkenlerdir arkadaşlar. Şimdi şurada gösterelim. Kırık çeşitleri demiştik. Şimdi kapalı kırık. Şurada görüyorsunuz zaten kemik hiçbir şekilde dışarı çıkmamış. İçte bir kemik bütünlüğünde bozulma var. Lakin dışarıdan görünmüyor. Ama demin bahsettiğim sebeplerden ötürü yine de bu kırığın olup olmadığını anlayabiliriz. Şimdi açık kırık dediğimiz şey ise görüyorsunuz kemik dışarı çıkmış. Büyük ihtimal bu kemik dışarı çıkarken zaten kanamaya da sebep olmuştur. Çünkü malum deri bütünlüğünü bozmuş. İçeride her şeye zarar vermiş. Tendonlara, bağlara, kaslara zarar verdiği için olumsuz bir durum teşkil etmiştir. Kırıklarda ne yapmamız gerekiyor? Yani öncelikle tabii ki şimdi kemik çıktı, hadi kemiği içine sokalım gibi bir durum olamaz. Bu mümkün değil. Durumu daha da kötüleştiririz. Bizim yapmamız gereken tek şey hastanın durumunun daha da kötüye gitmesini engellemektir. Ne yapacağız? Hareket etmesini bir kere engellememiz lazım. Çünkü daha çok hareket ederse kırık daha da büyür ve daha çok acıya sebep olur. Yani onun zarar vermesini engellememiz lazım. Eğer kanama varsa kanamayı durdurabiliriz. Sadece bunu yapabiliriz ve sabitlememiz gerekiyor. Yapmamız gereken tek şey bu. Tabii ki ne yapacağız? 112 acil servisi arayacağız. Biz böyle sırtımızı alıp hadi hastayı götürelim hastaneye gibi bir şey olamaz arkadaşlar. O durum söz konusu değil. Yani bunu o hastaneye götürme mevzusunu belki burkulmalarda, belki çıkıklarda yapabiliriz ama kırıklar çok daha ciddidir. Özellikle ayak kırıkları, belki el kırığı ya da kol kırığı olursa onu sabitleyip eğer acil servislere, hastanelere uzaksak, acil destek gelmiyorsa biz kendimiz de hastamızı hastaneye götürebiliriz. Ama onun haricinde kesinlikle müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Onun haricinde başımıza gelen diğer durumlardan biri çıkıklardır arkadaşlar. Öğretmenlik hayatım boyunca kırıklarla daha şu ana kadar karşılaşmadım. Umarım başıma da gelmez. Ama çıkıklarla karşılaşıyoruz tabii ki de. Özellikle öğrencilerin ellerinde oluşan çıkıklar, el parmaklarında, voleybol oynarken şu eklem yerlerinin ayrılması. Zaten çıkık dediğimiz şey de eklem yerlerinin, yani kapsüllerin birbirinden ayrılmasıdır arkadaşlar. Yani nerelerde olabilir? Elin parmaklarında, bilekte, ondan sonra dirsekte, omuzda meydana gelebilir. Bunlar en çok, en sık rastlanan çıkıklardır arkadaşlar. Zaten çıkıkta şuradan anlayabiliriz. Vücut bütünlüğü bozulacaktır. Yani omuzda bir çıkık varsa omuz aşağı düşecektir. Buradan bir çıkık olduğunu anlayacağız. Bunlar kalıcı hasarlardır. Kesinlikle müdahale edilmemesi gerekiyor. Kırıkta hangi işlemi yaptıysak bunda da onu yapmalıyız. Yani ne yapmıştık? Sabitleme yapmıştık. Aynı şekilde tekrar burada da sabitleyeceğiz. Ve yapmamız gereken şey kesinlikle destek istemek. 112'den destek istemek ya da yapabiliyorsak kendimiz acil servise götürmeliyiz.
Kendi çabamızla, yani bu filmlerde gördüğümüz şeyleri kesinlikle uygulamıyoruz. Yerine sokma, yerine takma gibi şeyler olumsuzluğa sebep olabilir. Burada daha olumsuz bir duruma sebebiyet verebileceği için biz kesinlikle müdahale etmiyoruz. Sadece sabitleyip yapmamız gereken şey acil servise götürmektir arkadaşlar. Evet, şimdi kırık çıkıklardan bahsettik. Başımıza gelebilecek diğer önemli bir sakatlık ise burkulmalardır arkadaşlar. Diğerlerinden daha çok başımıza geliyor aslında. Çünkü sürekli beden eğitim derslerinde ve spor esnasında sürekli hareket halindeyiz. Giydiğimiz ayakkabı, vücudumuzun konumu, her şey burkulmalara sebebiyet verebilecektir. Zeminin durumu bile burkulmalara sebebiyet verebilecektir. Yani bahsetmiştim aslında, bir taş var. Taşa çarpıp düşebiliriz ya da taşa ters basıp ne yapabiliriz? Ayak bileğimizi burkabiliriz. Bunların derecesi var. Bazıları çok ciddi olumsuzluklara sebebiyet verebilmektedir. Uygulamamız gereken şey aslında bir yöntemimiz var. Yani öncelikle şundan bahsedeyim aslında. İki tane burkulma çeşidimiz var. Biri ayağın dışa doğru devrilmesi sonucu, diğeri de içe doğru. En çok başımıza gelen aslında şu dışa doğru burkulmalardır. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bazıları kendi kendine dinlenerek geçebilir biliyorken bazıları da tendonlara çok büyük zarar vermekte. Hatta kemik yapısına zarar verdiği için ciddi tedavi uygulanması gerekiyor. Dünya çapında tıp literatüründe de zaten geçerli olan bir sistem var. Bunu burkulmalarda çok sık uyguluyoruz. Başımıza geldiği zaman da en çok uyguladığımız şeylerden biri aslında ben öğrencilerime şu ikisini çok fazlasıyla tavsiye ediyorum zaten. Çünkü gerçekten hastalığın gidişatını tam tersine, yani seyrini tam tersine çevirebiliyor. Olumsuzken olumluya çevirebilir. Şimdi bu sistemin adı RICE sistemi. RICE sistemi dediğimiz şey zaten baş harflerinden oluşmuş. Şurada görebiliyoruz. Rest dediğimiz şey dinlenmedir. Yani hangi spor branşında hangi sakatlığı yaşıyorsak yaşayalım, hatta sakatlık yaşamasak bile ağır bir antrenman sonucunda muhakkak dinlenmemiz, vücudumuzu dinlendirmemiz gerekir. Bu çok önemlidir. Rest dinlenme, ice soğuk buz uygulaması. Yani soğuk buz uygulaması biz genelde şişlikleri tedavi etmek için kullanırız. Şu şekilde uygulanması gerekir. Yani gün içerisinde 10'ar dakika, birer saat arayla 10'ar dakika uygulanmak önemli. Yani buzu koyup bir saat bekletmek çok ciddi sıkıntılara sebep olur. Yapmamız gereken tek şey 10 dakika, 10 dakikadan fazla bekletmemek ve buzu kesinlikle direkt vücuda temas ettirmemek gerekiyor arkadaşlar. Muhakkak buzla arasında ya, torba olabilir, bir bez parçası olabilir. Bulabileceğimiz herhangi bir şeyle içine koyup o şekilde soğuk buz uygulaması yapmak gerekiyor. Dediğim gibi 10 dakikadan fazla olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Compression, kompresyon, basınç. Şunu şuradan bir fotoğrafımız var. Şöyle göstereyim. Sargı yapmış görüyorsunuz. Kompresyon basınç uyguluyor burada.
Hem şişliğin azalmasına engelleyecek hem de hastanın durumunun daha kötüye gitmesini engelleyecek. Ayrıca bileği sabit tuttuğu sürece bileğin üzerine bassak dahi olumsuz bir duruma sebebiyet vermeyecektir. Onun haricinde elevasyon dediğimiz yukarı kaldırma. Yani şunu da şu şekilde göstereyim. Ayak bileğimizi burktuk, şişlik var, ağrı var. Bunu önlememiz için ne yapmamız lazım? Ayağımızın altına yüksek bir platform koyup ayaklarımızı üzerine uzatmamız gerekiyor. Buna da elevasyon deniyor. Bu da kan dolaşımını aşağı doğru, yani kalbe doğru yapacağı için şişliği, morluğu, ağrıyı azaltacaktır. Bu teknik hayat kurtaran bir tekniktir. İyileşme süresini çok kısaltan, hastanın ağrısını, sızısını, morluklarını, şişliklerini çok azaltan bir sistemdir. O yüzden uygulanmasında fayda vardır arkadaşlar. Evet, RICE sistemini anlattık. Şurada bir buz tedavimiz var. Ayak bileğine yapılan bir buz tedavisi. Bastırıp ayağın şişliğini ve morluğunu almak için, aynı zamanda ağrıyı, sızıyı dindirmek için yapılan bir uygulama. Şurada da bir sabitlememiz var. Aslında zaten ondan bahsettik. Kırıklarda, çıkıklarda bandaj uygulanması gerektiğini, burkulmalarda bandaj uygulanması gerektiğini, aynı zamanda basınç dediğimiz şey. Burada en sık başımıza gelen bir şey, öğrencilerimiz hatırlarlar. Ben parmaklarımda herhangi bir sıkıntı olduğu zaman genelde sabitleme sistemini kullanırım. Çünkü şurada atalım, atıyorum şu parmağımız, orta parmağımız eklem yerinden herhangi bir sıkıntıya uğradı. Voleybol topu geldiği zaman parmağımız ters döner ve eklem yerinde bir rahatsızlık olur. Bu parmağımızı bizim dinlendirmemiz gerekiyor. Yani rest sistemini uygulamamız gerekiyor. Bu yüzden iki parmağı birbirimize sabitlediğimiz zaman, iki parmak aynı anda hareket edeceği zaman bu parmağa çok fazla yük binmeyecek ve parmağımızı dinlendirmiş olacağız. Aynı zamanda basınç uygulamış olacağız. Bu önemlidir arkadaşlar. Bunları göz ardı etmememiz gerekiyor. Başımıza gelen durumlardan biri bayılmalar. Yani bazen hiçbir şey yokken kişiler bayılabilirler. Tansiyon düşebilir. Açlıktan kaynaklanan durumlar olabilir. Havanın sıcaklığı, su kaybı vesaire birçok etken vardır aslında. Beden eğitim dersinde şöyle bir sıkıntı olabilir. İki kişinin çarpışması sonucu bir baygınlık yaşanabilir. Bunlar başımıza geliyor maalesef. Özellikle futbol oynarken ya da oyun oynarken koşu oyunlarında bazen dikkatsizlik sonucu öğrencilerimiz çarpışıp kazalara sebebiyet verebiliyorlar. Yani bu durumda ne yapmamız lazım? Öncelikle zaten hastanın hava almasını gerekiyor.
Hava alması gerekir. Böyle başına herkesin üşüşmesi, hastanın hareket alanını, hava alanını daraltmamak gerekir. Yani o meraklı insanları evvela uzaklaştırmak gerekir. Ondan sonra görüldüğü üzere hastanın boynu yan yatırılmış. Burada da boğulmasını, daha rahat nefes alabilmesini, boğulmasını engellemek için yapılan bir harekettir. Ya atıyorum ki mideden gelen herhangi bir kusmuk türü bir şeyin ağzı tıkamaması, daha rahat dışarı çıkabilmesi için yapılan bir durum. Ne yapıyoruz? Sıkan kıyafeti varsa onu gevşetiriz. Ondan sonra ayaklarını da havaya dikmemiz gerekiyor, kan dolaşımını daha hızlandırabilmek için. Tabii ki tüm bunları yaparken aslında kafatasında herhangi bir sıkıntı var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Yani kafatasında bir kanama var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? İç kanama bile geçirebilir. Bu durumda kulağından ya da herhangi bir ağız, burundan bir yerden delik kan geliyor mu? Buna bakmak gerekiyor. İç kanama da geçirebilir. Bunların hepsine dikkat etmek gerekir. Ama tabii ki de bizim temelde yapmamız gereken şok durumlarında ilk yardım budur arkadaşlar. Bunu uyguluyoruz. Evet, şimdi başımıza sık gelen durumlardan biri, hatta en çok karşılaştığımız durumlardan biri diyebilirim. Kanamalar. Tabii ki bu kadar ciddi kanamalarımız olmuyor bizim. Daha çok kılcal damar kanamaları ve burun kanamalarıyla karşılaşıyoruz. Ama tabii ki bunları da bilmek önemli. Bunlar da başımıza gelebilir. Şimdi damar çeşitlerimiz var bizim. 3 tane damar çeşitimiz var. Atar damar, toplar damar ve kılcal damarlarımız vardır. En tehlikelisi, ölüme sebebiyet verebilecek olan atar damar kanamasıdır. Bunların durdurulması çok zordur. Direkt sızıntı şeklinde değil, fışkırma şeklinde bir kanamaya sebebiyet verir. Yani hemen müdahale edilmesi gerekiyor. Müdahale edilmezse ölüme çok kısa sürede sebebiyet verebilir. Çünkü çok kısa sürede fazlasıyla kan kaybına sebebiyet verir. Diğer kanama çeşidimiz ise toplar damar arkadaşlar. Burada zaten kirli kanın kalbe ulaştırıldığı damarlardır. Bunların genelde koyu renk ve sızıntı şeklindedir. Bunlar daha basit müdahalede durdurulabilir. Toplar atar damar kadar şiddetli bir sıkıntıya sebebiyet vermez. Bunu kendimiz de müdahale edip durdurabiliriz arkadaşlar. Ama atar damar kesinlikle tıbbi müdahaleye ihtiyaç duyulan bir kanama çeşididir. Diğeri de dediğim gibi en çok günlük hayatta bile başımıza gelen bir bıçak. Yani mutfakta bir iş yaparken bile kesik oluşturabiliyoruz elimizde. Bunlar kılcal damardır. Bunları basınçla durdurabiliriz. Yani hiç müdahale etmesek bile kendinden durabilecek kanamalardır. Ama tabii ki biliyorsunuz bazı hastaların kanamaları durmayabilir. O yüzden müdahale etmemiz gerekir. Sargı beziyle, ondan sonra basınçla bunları durdurmamız gerekiyor arkadaşlar. Basınç demişken evet, şimdi basınç noktalarımız var bizim. Vücudumuzun belli noktalarında basınç noktalarımız var. Özellikle atar damar kanamalarında bu basınç noktalarını bilmek gerekir ve bunlara uygulama yapmak gerekir. Şimdi öncelikle şurada şöyle göstereyim size.
Basınç noktalarını. Vücudumuzun belli noktalarında, örneğin el parmağımızda kanama var. Elimizin avuç içinde ciddi ciddi bir kanamamız var. Uygulamamız gereken basınç noktalarımızı zaten gösteriyor. Ön kol damar, köprücük kemiği üzerindeki, ondan sonra şah damar, şakak kemiğindeki, üst kol damarı, bacağın iç kısmı, diz kapağı ve ayak bileğindeki bildiğimiz en çok bilinen basınç noktalarıdır. Ama bizim en sıklıkla kullandığımız biliyorsunuz ki şah damarı, ön kol ve ön kol damarıdır. Ön kol damarı ve üst kol damarları. En çok bildiğimiz ve en çok kullandığımız basınç noktalarımız bunlardır. Aynı zamanda şöyle de söyleyeyim. Hani nabız alabildiğimiz yerler bunlardır. Şiddetli bir kanama esnasında bu yerlere baskı uygulayarak kanamayı durdurabiliriz. Tabii ki kanama çok şiddetliyse, örneğin el kopmalarında artık turnike uygulaması uygulanır. Turnike uygulaması da yine dediğimiz gibi tek kemiğin olduğu yerlerden uygulamalıdır. Onlar da üst kolda ve üst bacakta yer alır. Herhangi bir şiddetli bir kanama, durduramadığımız kanamalarda turnike uygulaması yaparız. Ama onun haricinde o kadar şiddetli bir kanamamız yoksa bu şekilde basınç uygulayarak da onu durdurabiliriz arkadaşlar. En çok başımıza gelen, benim daha çok en çok başıma gelen şey burun kanaması. Maalesef çok fazlasıyla oluyor. Bazı öğrencilerimizin durup dururken de burnu kanayabiliyor. Hiçbir müdahale olmadan kılcal damarlarındaki sıkıntılardan dolayı. Bazen de çarpışmalardan, dersteki bir arkadaşının elinin yanlışlıkla gelmesi, çarpışma sonucu kanamalar meydana geliyor. Maalesef toplumumuzda burun kanamasını durdurmanın yöntemi yanlış bilinir. Genelde kafayı arkaya yatırarak sıkarlar. Hatta eskiden hala uygulanır gerçi. Hastayı yüz sırt üstü yatırırlar. O şekilde hastanın kanamasını durdurmaya çalışırlar. Bu durumda kan burundan çıkamadığı için, sırt üstü yatırdığımız için hastanın ağzından çıkar. Bu da büyük bir sıkıntı. Hastanın boğulmasına, bilinç kaybına sebebiyet verebilir. O yüzden doğru olan uygulama aslında budur arkadaşlar. Yani kanama zaten olacak. Biz onu böyle elimizde sihirli değnek yok bir anda durduramayız. Kanamayı sadece içeri gitmesini engelleyeceğiz. Burun kanatlarından, burnu tamamen kapatmadan, yani akışı tamamen dediğim gibi kan bir şekilde akacak. Akışını kapatmadan sadece burun kanatlarından sıkarak kanamayı durdurmaya çalışacağız. Hastayı bir yere oturtmak önemli. Sakinleştirmek önemli. Ciddi bir durum olabilir. Yani burun kanamasını da hafif almamak gerekiyor. Ama dediğim gibi bu yanlış bir uygulamadır. Doğru olan uygulama budur. Buna dikkat etmek gerekiyor. Her şeyden önemlisi umarım sakatlıksız, güzel günlerde sporlarımıza devam ederiz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın, iyi günler.